Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle spiral makinesinin taşının nasıl çıkarılması ve takılması gerektiğini göstereceğiz. Öncelikle spiral makinemizin ön tarafında şuradaki düğmemiz. Bu düğmeye bastığımız zaman bunun telefonlardaki tuş kilidiniz olarak düşünebilirsiniz bunu. Buna bastığımız zaman bunun kilit mekanizmasını kilitlemiş oluyoruz. Buna bastığımız zaman böyle hafif çeviriyoruz. İçine tık diye girdiği zaman tık diye ses geliyor. Bakın dönmüyor. Buna bastıktan sonra anahtar yardımıyla veya elinize de yapabilirsiniz bunu. Ama başlangıç seviyesi olarak sizlere anahtarla göstereceğim. Buraya basılı tuttuk. Anahtarımızı getirdik. Buradaki ok yönündeki şekilde, ok yönünün gösterdiği yöne doğru anahtarımızı çeviriyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde çevirdikten sonra üstteki pimimiz çıkıyor. Sonra taşımızı alıyoruz. Buraya tekrardan taş takarken aynı şekilde taşın her zaman marka kısmı aşağıda olacak şekilde bağlıyoruz. Sonra takımı da aynı şekilde buradaki düğmemize tekrardan basılı tutuyoruz. Anahtarımızı getiriyoruz ve sıkıyoruz. Bu şekilde spiral makinesinin taşının takımı ve çözülmesi bu şekilde oluyor. Bu büyük spiral makinesi, bunun küçükleri de var. Bunların mantıkları da aynı. Bu şekilde spiral makinesinin bütün malzemelerini, yani taş kısmını çıkartıp takabilirsiniz. Ayrıca sadece taş değil, bunun ucuna tel malzemelerimiz var. Bunlardan da takabiliyorsunuz. Onun haricinde zımpara da takabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.